Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kampımızın on üçüncü günündeyiz. Fiiller ve fiilimsilerle ilgili soru çözümüne birazdan başlayacağız arkadaşlar. Fiiller ve fiilimsiler, bunu beraber almak istedim ama ağırlıklı fiilimsi olacak. Bunu hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Dilerseniz hadi bakalım konu anlatımı, pardon konu kavrama testi birinci soruyla başlayalım. Hangisinde çekimli fiil kullanılmamıştır? Çekimli fiil deyince benim aklıma gelecek olan şey kesinlikle bir fiil olmalı. Fiil yanında kip artı şahıs eki olmalıdır diyebilirsin. Kipli şahıs eki olmak zorunda mı? Değil. Ama yeter ki fiil olsun arkadaşlar. Neden? Peki neden diyeceksin hocam? Çünkü gel de mesela tek başına bir fiildir. Bak da tek başına bir fiildir. Bunların hepsi e, bak emir bildiriyor değil mi? Gel, bak, git, koş gibi kelimeler emir bildiriyor. Emir, emir e, ekinin de kipi, pardon emir kipinde eki yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla çekimli fiil özelliği taşıyor bunların hepsi. Yanımızda olağanüstü bir olay yaşandı derken yaşamaktan yaşanmak yaşandı. Bakın fiil ve kip almış. Dolayısıyla çekimli fiil diyebilirsin. Gelmekten geliyor geliyorsun arkadaşlar. Bakın çekimli fiildir. Atmaktan attı attılar yine çekimli fiildir. Ama var kelimesine dikkat et, bu isim soyludur arkadaşlar. Dolayısıyla çekimli fiil özelliği yoktur. Olmaktan olacak fiil artı kip arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada çekimli fiil arayabilirim. Tamam mı? Onun dışında İkinci soruya baktığımda altı çizgilen hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından deyince bakın hep burada e, fiillere bakacağım büyük ihtimalle, öyle değil mi? Yani yüklemlere bakacağım. Bunların arkadaşlar basit, türemiş ve birleşik olduğunu bilmen gerekir. Basit herhangi bir yapım eki almayacak. Türemiş bir tane yapım eki alacak. Birleşik de en az iki sözcüğün birleşiminden meydana gelecek. Yapılı kelimesinde arkadaşlar yapmaktan yapılmak. Bir tane yapım eki var, türemiştir. Yaş, yaşamak, yaşanmak, yaşandı. Bir iki tane yapım eki var arkadaşlar, türemiştir. Aramaktan aradı. Fiil çekim ekidir. Burası çekim eki yani basittir arkadaşım, tamam mı? Kısa, e, kısa, kısalmak, dikkat et, bir tane L var. Yani yapım eki var, türemiştir. E, okundu derken okumaktan okundu arkadaşlar, bir tane yapım eki var, türemiştir. Dolayısıyla cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Evet, üçüncü soruya baktığımızda hangisinde zaman ya da anlam kayması kullanılmamıştır? Şimdi zaman ya da anlam kayması ikisini beraber aldık arkadaşlar burada. Mantığı ne biliyorsun değil mi bunun? Yani mantığını da e, konu anlatımında ben size söyledim. Burada zaman bildiren ifade ile yüklemin birbirine uyuşmaması e, zaman kaymasıdır. Yani anlam kaymasıdır arkadaşlar. Yarın annem bize geliyor. Bak yarın kelimesinin ve geliyor kelimesine dikkat et. Yarın kelimesi gelecek zamandır değil mi? Peki geliyordaki yor kipi nedir? Şimdiki zaman. Şimdi burada bir zaman kayması var mı? Var. Mantığı ne olacak? Peki şu. Yarın annem bize gelecek. Dolayısıyla zaman kayması vardır.
Ben kullanılmamış arıyorum. Dikkat et. Dün akşam ha, e, hadiseye kimse hadiseye kimse anlam veremedi. Bak dün ve veremedi. Dün geçmişte yaşanan, doğru mu? Dolayısıyla di de geçmişte yaşanan bir e, kiptir. Dolayısıyla burada herhangi bir çatışmalık söz konusu değil. Tamam mı? Her sabah spor yaparak gelişecek. Bak her sabah geniş zamanı bildirmiyor. Dola, bildirmiyor mu? Dolayısıyla R, işte R, R, e, değil mi? Ekleri bunlardır. Ama gelişecek sözcüğündeki ecek acak eki nedir? E, gelecek zaman kipidir. Dolayısıyla bakın burada bir çatışmazlık var. Yani anlam kayması var. Masamıza not bırakan en yakın arkadaşım olacak derken şimdi e, bırakan bırakmış değil mi? Bak zaman bir ifade, zaman bildiren bir ifade değil ama bu kelimenin ben e, geçmişte yapıldığını biliyorum. Görmüş mü? Görmemiş. O zaman e, olacak kelimesi ve bu kelime. Dikkat et, zaman kayması var. Birbirine uymuyor. Tamam mı? Ne olabilir? İşte masamıza not bırakan en yakın arkadaşım e, arkadaşımdı. Arkadaşımmış olmalı. Dolayısıyla zaman kayması var diyebilirsin. E, Mayıs'ın on dokuzu Atatürk Samsun'a çıktı. Arkadaşlar bak on dokuz Mayıs. Bu D, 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 D olmalı. Bunu sen göremezsin. Doğru mu? Yaş itibariyle. E dolayısıyla kip burada dili geçmiş zaman. Dolayısıyla bu mış olmalı. Sen başkasından duymuşsun. Dolayısıyla arada bir çatışma söz konusu, yani anlam kayması var. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Tamam. Evet, öyle baktığımda hangisinde fiilimsi, eylemsi kullanılmamıştır? Fiilimsinin ne olduğunu biliyorsun, değil mi? Yeni dünyada büyük gayret sarf edecek. Şimdi bu, burada e, herhangi bir fiilimsi yok arkadaşlar. Peki ben fiilimsiyi nasıl buluyordum? Bak, yüklem atacaktım. Yüklemde de biliyorsunuz fiilimsiler vardır. Onun dışında e, isimleri de atıyordum. İşte yeni, dünya, gayret kelimesi. Bak burada büyümekten büyüktür değil mi? Ama K fiilimsi midir? Değildir. Yani ben fiil soylu sözcüklerde arıyorum fiilimsiyi. Onun dışında işte isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil gelip gelmediğine bakıyorum aynı zamanda. Dolayısıyla burada herhangi bir fiilimsi eki yok. Gözlerini birçok defa kırptı derken bak kırptı eliyorum. Defa birçok gözler gitti. Hep isim soylu. Yarınlar iyi insanlar olacak. Bak eledim yüklem. İnsanların iyi yarınlara bak hep isimdir. Eledim. Ee, çocuk sıtmadan dolayı ateşler içindeydi. Bak içindeydi isim soylu sözcük. Zaten burada arayamayız. Ateş, dolayı, çocuk, sıtma. Sıtma kelimesi dikkat et kendisinde var. Madan medeniyeti değildir bu. Eledim. Mini çocuk uzanıp pencereden aşağı sarktı. Bak sarktı gitti. İsim, pencere gitti. Çocuk minik gitti. Uzanmak mı? Bak dikkat et. Uzanmaktan uzanıp. Uzanmak fiil soylu sözcüktür. Doğru mu?
E, dolayısıyla ıp ip de zarf fiil eki almış mı? Almış. Dolayısıyla ben bunu ne diyeceğim? Fiilimsi kullanılmıştır diyeceğim. Tamam. Hadi bakalım beşinci sorudayız arkadaşlar. Şimdi diyor ki kalıplaşmış bazı kelimelerde isim fiil ekleri aramayacağız. Hangisinde bu açıda uygun bir kullanım yoktur diyor arkadaşlar. Nadiren de olsa dolma yiyordum. Dolma mame eki arkadaşlar. Ama e, isim fiil gibi görünüyor ama değil, kalıplaşmıştır. Eliyorum. Oğlum ekmek almak için aşağı indi derken ekmek sözcüğünde arkadaşlar bakın makmek eki var. E, ama e, kalıplaş, kalıplaştığı için ben ne yapıyorum? Eliyorum. Kalktım geldim kasabadaki arkadaşımı ziyaret, ziyarete gittim cümlesinde herhangi bir e, isim fiil eki görmüyorum ben arkadaşlar. Tamam mı? D'ye baktığımda dondurma kelimesi. E'ye baktığımda danışma kelimesi arkadaşlar. Bunlar hep kalıplaşmış, kalıplaşmış isimlerdir ama Ceyhan'da böyle bir şey söz konusu değil. Evet arkadaşlar altıncı soruya baktığımızda hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyor, değil mi? Şimdi sıfat fiil e, anası mezar diyecekmiş eklerinden oluştuğunu biliyorsun. Anneler e, el öpülesi varlıklardır. Bak asliyesi nasıl varlıklar? Öpülesi varlıklar. Dikkat et, burası sıfat fiil var, kullanılmış. Sabaha kadar çözülmedik soru bırakmadık. Nasıl soru çözülmedik? Dıktaki gördün mü arkadaşlar? Dolayısıyla burası sıfat fiildir diyebilirsin. Tamam mı? Onun dışında yanında çocuğu olan annesini sohbete yanımızda çocuğu olan annesinin sohbetine katıldı derken bak olan olmayan annen sıfat fiil burada var. Öğrenciler ağlayarak sınıfa girdiler. Alakalı zarf fiildir arkadaşlar. Fiilimsidir ama e, zarf fiile gider. Yani ben sıfat fiili arıyorum. Burada yok. Dönülmez akşam derken bakın mazmez eki arkadaşlar. Sıfat fiili ekidir. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Aynı zamanda hem sıfattır hem de sıfat fiili eki almıştır. Cevap ne oldu? Denizli oldu. Evet, yedinci soruya baktığımızda e, sınıf birincisi okumayı her şeyin üstünde tutardı. Bu cümledeki altı çizili fiilimsi ile türce özdeş olan fiilimsi aşağıdakilerin hangisinde kullanılmıştır? Şimdi buradaki okumak kelimesindeki fiilimsinin türü isim fiildir. Neden? Çünkü ma, ış, mak ekleri arkadaşlar isim fiil ekleridir. Bakalım. O günden kalmadı bu araziler derken bakın buradaki mame isim fiil eki değildir. Kalma, değil mi? Gitme, gelme, olumsuzluk bildirdiği için burası değil. Görüşme umudunu gelecek günlere sakladık. Görüşme, görüşmeme oldu mu? Oldu. Kalsın. Düşünmeyen insan aklını kullanmayandır. Bak. Düşünmeyen, kullanmayan, olumsuzluk bildiriyor. O zaman bunları ne yaptım ben? Eledim. Sana bakıp durması sinirimi bozuldu. Bakın durma. Değil mi? İsim fiil var, eledik. İşte sana taze ekmek aldım derken bakın burada ekmek kelimesi zaten arkadaşlar kalıplaşmış olduğu için burada aramıyorum. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Tamam.
Evet, sekize baktığımda bu cümlede kaç tane fiilimsi kullanılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar ben ne yapıyorum? Hemen isim soylu olan sözcükleri atıyorum. Yükleme de atıyorum. Bak birinci cümlede attım. Köşe. Bir gitti. Yatak içinde. Şu kalsın fiil. Güneş. Yüz. Ee, bak bu da kalsın. Hep fiil soylu sözcük. Bak dönmekten dönerek. Arak eki almış mı? Almış, bu bir. Vuramayacağı bir köşe. Nasıl köşe? Vuramayacağı. Acak, ecek iki. Sıfat fiil. İki. Tamam mı? Bak bir. Burası iki. Ondan sonra diğer bir cümleye geçiyorum. Birkaç dakika sonra keskin ışık olduğum yere gelmeye başladı. Başladı. Yüklem kaldı ki fiilimsi yok, eledim. Birkaç dakika sonra kesmekten keskin sözcüğü, ışımaktan ışık, olmaktan olduğum yer, gelmekten gelmeye bak. Hep fiil soylu sözcükleri bıraktım şimdi. Kesmek fiildir. Keskin sözcüğünde herhangi bir fiilimsi var mı? Yok, eledim. Işımaktan ışık. Burada bir fiilimsi var mı? Yok, eledim. Olmaktan olduğum, dık dik var. Üç oldu. Zaten yere yemiş. Gelme, gelme, gelmeme, değil mi? Dolayısıyla dört oldu. Değil mi? Onun dışında bak burada buraya kadar olan kısma bakıyorum şimdi. Bak isimleri hemen ne yapıyorum arkadaşım? Atıyorum. Tamam mı? Hemen atıyorum bak. Bunu kafadan artık yapman lazım. Tamam mı? Gelene kadar alıkoyan. Anen beş. Bırakıp altı. Onun dışında vermiyorsun derken mame dikkat et, buradaki olumsuz ekidir eledim. Mahmek eki arkadaşlar isim fiildir yedi oldu. Bak demek ki yedi tane kullanmış. Nasıl yapıldığını umarım anladım. E, dokuza baktığımda hangisi fiilimsi değildir arkadaşlar? Düşünce, yaralanmış, aramak, dostluklarda yitip. Bak düşünce, ince ince var eledim. Aramak, mahmek var eledim. Yaralanmış, mış var eledim. Yitip gitmek var eledim arkadaşlar. Dostluklar kelimesinde herhangi bir fiilimsi görülmüyor. Zaten dost kelimesi isim soylu bir sözcük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de onuncu sorudayız. Bu cümlede kaç fiilimsi kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Tabii ki isim soylu sözcükleri atıyoruz. Bak uyku, gece, kaygı gitti. Sarı vermek fiil mi fiil. Peki annen almış mı almış. Dolayısıyla sıfat fiildir, bu bir. Kuşku, gözlemekten gözledik iki. O ölüm dolu sokaklar gitti. Es, e, eksildi ömrümüzden umut dolu o yıllar gitti. Siz miydiniz bizler miydi yorgun düşen, dikkat et üç oldu. Kuşaklar gitti. Demek ki arkadaşlar ben burada isim soylu sözcükleri attığımda geriye kalan fiil soylu sözcüklerde ne yaptım ben? İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil aradım. Dolayısıyla üç tane buldum. Tamam mı? Evet, on birinci soruya baktığımızda bu dizede görülen fiilimsinin türüne benzer hangisinde kullanılmıştır diyor aşağıda. Anımsa yiten yüzümü dokunmuşum ile dokunuşum ile parçalanan el. Bak anen değil mi arkadaşlar? Hem burada gitmek, parçalanmak, dolayısıyla sıfat fiil arıyorum aşağıda. Fırtınadan yüzler, şimşek, ışıltı gitti. Adana eledik. Arıyorum istediğimi. Dıh, dik, duk, dik sıfat fiil burada var.
Ee, yola çıkarak zarf fiil arkadaşlar. Bu onun için eleyeceğim. Onun dışında buralarda da yok. Örümcek sürülerin üstüne yapacak. Burada bir şey yok. Bin yıldır gülümseyiş derken burada isim fiil var arkadaşlar. Dolayısıyla Denizli'yi, Edirne'yi eledim. Cevap ne oldu? Bursa oldu. on ikiye baktım, hangisinde birden çok fiilimsi kullanılmıştır diyor. Şimdi olmaktan kelimesine dikkat et, bir tane var. Buradaki malı meliği ayıramazsın. O zaten e, bir kiptir. E, onun dışında mahmekeki var, korku var, bir de etmeye var. Toplamda üç tane gördüm, değil mi? İsim fiil, zarf fiil, isim fiil. Onun dışında Ceyhan'da yok. Bu böler kelimesi dikkat et. E, sıfat fiildeki değildir. Burası geniş zamandır arkadaşlar. Onun dışında e, sese kulak olmalı. Kulak verip konuşmaya derken bak zarf fiil var, isim fiil var, iki tane. E, bitirmemiz gerekiyor derken burada isim fiil e, bir tane arkadaşlar. Yani toplamda B'de en fazla üç tane var. Umarım mantığını anladınız. Arkadaşlar bak fiilimsi bizim için önemli bir konu. Fiilde çatı bundan sonraki konumuz. O da önemli. Ama bunların temelinde kim var? Fiiller var. Bunları bilmeniz lazım. Eğer bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntın varsa fiilimsilerle ilgili lütfen fiillere dön. Konu anlatımını izle. Aynı zamanda fiilimsilerle ilgili konu anlatımını da izle. Tamam mı? Ben de bu, e, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.